Necip Fazıl Kısakürek'in ifadesiyle Hazreti Ebu Bekir böyle yanmaya artık müsait bir pamuk gibiydi. Sadece bir kıvılcım bekliyordu iman etme hususunda. İşte o kıvılcım kendisine doğru geliyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e peygamber olduğunu ilan edecekti. Abdülmuttalip torununu bir kumaş parçasına sarılmış olduğu halde kucağına alıp Kabe'ye girdi. Orada Allah'a dua ve ihsanından dolayı şükranını arz ettikten sonra oğlu Ebu Talib'e de muhakkak bu oğlumun hal ve şanı yüce olacaktır dedi. Ümmü Eymen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dadısıydı ve Zeyd bin Harise ile Efendimiz onu evlendirdiler ve İslam'ın en son ordusunun komutanı da Zeyd bin Harise ile Ümmü Eymen evliliğinden dünyaya gelen Üsame'ydi. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rebiülevvel ayının 12. gecesi pazartesi günü tan yeri ağarırken bir günün başlangıcında, bir mevsimin başlangıcında Şib'i Ebu Talip'teki evde doğdu. Baharın başlangıcı. Kainat uyanırken dünyayı teşrif buyurdu. Dünyayı teşrif buyurduğu için bir kainat uyandı, ona hazırlandı. Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala hamdü senalar olsun, yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklara dedince Resul-i Ekrem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selama dedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine, güzide ashabına ve salih kullara selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzellikler nasip buyursun. Resul-i Ekrem Efendimizin saadetli ismini, şerefli hayatını andığımız programımıza yeni bir bölümüyle huzurlarınızdayız. Mustafa Asım Köksal Hocam'ın İslam Tarihi isimli kitabını kaynak olarak aldık ve bir önceki programda Efendimizin babaları Hazreti Abdullah'ın vefatı, vefat ettiği yer, ardından da Hazreti Amine annemizin kaybettiği eşine seslendiği bir mersiye, bugün bu mersiye bölümünden başlayacağız. Ve ardından da Efendimizin doğum tarihi, doğduğu yıl ve Efendimizin doğumu, dünyayı teşrif buyurması. Hazreti Amine annemiz dünyaya getireceği, dünyaya gelmesine vesile olacağı evladının kim olduğunu bilmiyordu, haberdar değildi. Sadece bir rüyaya kadar. Ama o rüyadan önce eşini kaybetmişti. Ve eşine bir seslenişi var Amine annemizin. Şöyle diyor, artık Mekke'nin batha tarafı Haşim oğullarından boşaldı. Hani Dünya bomboş oldu, dünyada yapayalnız kaldım deriz. Kaybettiğimiz şeyin büyüklüğü nispetinde Hazreti Amine annemiz de Mekke'nin Batha tarafı Haşimoğullarından boşaldı. O ölümün davetine uyarak evinden örtüler ve kefenler içinde çıkıp kabre gitti. Fakat ölüm insanlar arasında Haşimoğlu gibi bir yiğit bulup onun boşluğunu dolduramaz. Bütün dostları ve arkadaşları onun tabutunu taşımak için üşüşmekte ve elden ele almaktaydılar. Ne yazık ki ecel hiç beklenmedik bir zamanda onu alıp götürdü. Halbuki o cömert ve çok merhametli bir insandı. Evet, Amine annemiz o da iyi insanların uzun yaşayacağını, merhamet, cömert insanların uzun yaşayacağını düşünenler arasındaydı. Fakat bu dünya bir imtihan dünyasıydı. Allah Teala eşini aldı fakat ona kıyamete kadar ismini yad ettirecek bir evlat lütfetti. Sevgili Peygamber Efendimizin babasız dünyaya gelmesi, sonra annesini kaybetmesi ve hayatı boyunca yaşadığı şeyler her biri bir hikmete binaen Allah Teala tamamıyla bütün korumayı Allah Teala üzerine, nüfuzuna alıyordu. Dolayısıyla Hazreti Amine annemizin dünyada belki onun kadar sevinemeyecek bir anne ama bu sevincinden önce de sevinci doğrultusunda bir acıyı yaşattı. Hani önce kahrın sonra lütfun bildirir der büyükler. Hazreti Amine annemizin eşini kaybetmiş olması, ardından tek tesellisi artık dünyaya gelecek taşıdığı evladı. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı annesine Hazreti Abdullah'ın bıraktığı terikesi diyelim neler vardı? Hazreti Abdullah'ın yani mirası. Birincisi Ümmü Eymen. Efendimiz aleyhissalatü vesselam yaşadığı sürece Ümmü Eymen de hayattaydı. Ümmü Eymen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dadısıydı ve Zeyd bin Harise ile Efendimiz onu evlendirdiler ve İslam'ın en son ordusunun komutanı da Zeyd bin Harise ile Ümmü Eymen evliliğinden dünyaya gelen Üsame'ydi. Ümmü Eymen sevgili Peygamber Efendimizin hayatının hemen hemen her aşamasında yanında olduğu, hayattaydı, şahidi oldu sevgili Peygamber Efendimizin. Ama onun bir ismiydi Bereke. Abdülmuttalip özellikle Bereke diye çağırırdı Ümmü Eymen'i. Hatta bir gün sevgili Peygamber Efendimiz kayboldu. Abdülmuttalip yanındakiler sevgili Peygamber Efendimiz'i aradılar. Sonra Ümmü Eymen annemiz anlatıyor. Diyor ki bir baktım Abdülmuttalip uyandırmaya çalışıyor. Bereke, ey Bereke, ben oğlumu nerede buldum biliyor musun diye sordu. Oğlum nerede?
Ben tabii afallamış bir şekilde kalktım. Dedim hafif böyle gözüm dalmış efendim dedim. Dedi bir daha Muhammed'den beri durma, bir daha ona kayıtsız kalma. Çünkü benim oğlum çok büyük bir oğul olacak. Ben onu bilmem nerede uyurken buldum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o da kendinden geçmiş bir yerde küçük uyuyakalmış sevgili Peygamber Efendimiz. Abdülmuttalip tabii çok öfkelenmiş, celallenmiş ve bereke diye sesleniyor Ümmü Eymen'e. Hazreti Abdullah'ın mirası, bir numaralı miras Ümmü Eymen, bir köle kadın. 5 adet deve, birkaç davar, bir adet kılıç, bir miktar gümüş paradan ibaret. Evet, bunlar Amine annemize kalıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum tarihi ağırlıklı olarak şöyle denir. Fil vakası baz alınır. Çünkü fil vakası çok büyük bir hadisedir Mekke-i Mükerreme için. Mekke-i Mükerreme'nin civar kabilelerinin Mekke'ye bakışını değiştiren bir hadisedir. Çok olağanüstü bir olaydır. Bu yüzden de bir milat kabul edilmiş. Fil vakasından önce ya da fil vakasından işte 30 gün sonra, 40 gün sonra, 3 ay sonra, 1 yıl sonra diye böyle tarihler belirlenmiş. Efendimizin dünyayı teşrif buyurması fil yılında, fil vakası 50-52 gün diye çeşitli rivayetler var. Fil vakasından 52 gün sonra Rebiülevvel ayının 12. pazartesi günü, tan yeri ağrırken. Ama ben miladi olarak da bir mevsime dikkatinizi çekeceğim. Nisan, baharın başlangıcı ve Nisan'ın ortaları, Nisan'ın 20'si. Kainat uyanırken dünyayı teşrif buyurdu. Dünyayı teşrif buyurduğu için bir kainat uyandı, ona hazırlandı. Sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Rebiülevvel ayının 12. gecesi pazartesi günü tan yeri ağrırken, bir günün başlangıcında, bir mevsimin başlangıcında, bir günün başlangıcında Ebu Talip mahallesindeki evi, Şib'i Ebu Talip'teki evde doğdu. Hazreti Abdullah'a babasından kalan evde dünyayı teşrif buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğduğu ev Şib'de, Haşim'den Abdülmuttalib'e kalan, ondan da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Hazreti Abdullah'ın hissesine düşen ev olup, Mevlid Sokağı diye anılan Ebu Talip Şib'i Caddesi'nde Leyl Sokağı'nda. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğumu gecesinde Abdurrahman bin Avf'ın annesi Şifa Hatun da hazır bulunup ebelik yapmıştı. Efendimizin ebelerindendi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan 3 yaş büyük olan amcası Hazreti Abbas da Hazreti Amine'nin bir erkek çocuğu doğurduğu haber verilince annesinin sabahleyin kendisini elinden tutup oraya götürdüğünü, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evlerinin ortasında yattığı yerde döşeğine ayağıyla vurduğunu hala görür gibi olduğunu Ve orada bulunan kadınların kendisini onun üzerine çekip öp kardeşini, öp kardeşini dediklerini bildirir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif buyurduğu an, o gece cereyan eden bazı hadiseler vardır. Rivayet edilen, vuku bulan bazı hadiseler vardır. Bunun hikmetlerinden biri, evet, beklenen bir peygamber ve Allah Teala akledebilen, fikredebilen kullarına ipuçları veriyor. Ya bir beklenti içindeler. Yani şunu hatırlayın, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e ilk tabi olan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e peygamberlik verilip de, yani Hazreti Hatice annemiz ilk tabi oldu, ilk Müslüman Hazreti Hatice annemiz, erkeklerden de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'e teklifte bulunacağı için yola çıkan Efendimiz yolda Hazreti Ebu Bekir'le karşılaştı. Çünkü Hazreti Ebu Bekir de bu insanlığın gidişi ne olacak? Bu nasıl bir hayat? Böyle bir hayat olmaması gerekli. Yani zalimin zulmü, güçlünün güçsüzü ezmesi ve cahiliye dönemi diyebileceğimiz her ne varsa bunların tamamı artık insanlığı bir huzur etti, huzursuz etti. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh adeta bardağı taşıran son damladan sonra Efendimizle istişare yapmak, belki onunla dertleşmek için yola çıktı. Bilmediği tek şey vardı, o da kendisine doğru gelen Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın adeta susamış bir insan gibiydi. Necip Fazıl Kısakürek'in ifadesiyle Hazreti Ebu Bekir böyle yanmaya artık müsait bir pamuk gibiydi. Sadece bir kıvılcım bekliyordu iman etme hususunda. İşte o kıvılcım kendisine doğru geliyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e peygamber olduğunu ilan edecekti. Bir karanlığın içinde yaşayan insanlığa beklentilerini karşılayacak ve yine ehli kitap tarafından beklenen peygamberin gelişini Allah Teala gizlemedi. Ama aşikar da kılmadı çünkü imtihan bozulurdu. Bu yüzden de akledebilen, düşünebilen, fikredebilen insanlara Allah Teala ipuçları verdi. İşte Efendimizin, yani bir insanın dünyaya gelmesinde olağanüstü haller olur mu, olmaz mı? Hayır, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbrahim evladı vefat ettiği zaman güneş tutulmuştu ve insanlar da Hazreti İbrahim'in vefatına bağlamışlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da güneş Allah'ın ayetlerindendir ve hiçbir zaman bir insanın doğumu ya da ölümüyle alakalı olarak bu Allah Teala'nın ayetlerinde bir değişiklik olmaz. Ama gelen bir peygamberdi ve Allah Teala kainatta süre gelen düzenini, sünnetini Allah Teala muhtelif değişikliklerle insanlığa bir ipucu olsun diye o değişikliklere izin vermişti. Neler olmuştu? Hazreti Ayşe annemizin bir rivayeti var. Mekke'de ticaretle uğraşan bir Yahudi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gece doğuşuna alamet olan yıldızın doğduğunu görmüş. Katıldığı Kureyş meclislerinden bir mecliste, "Ey Kureyş cemaati, içinizden bu gece çocuğu doğan oldu mu?" diye sormuştur. Vallahi bilmiyoruz dediler. Bunun üzerine Yahudi, "Ey Kureyş cemaati, size söylediğim şeyi ezberleyiniz. Bu gece bu ahir zaman ümmetinin peygamberi doğmuştur. Onun iki küreği arasında üzerinde tüyler bulunan kırmızımtırak bir ben de vardır dedi. Meclistekiler Yahudinin sözlerinden hayrette kalarak meclisten dağıldılar. Onlardan her biri evlerine varınca Yahudinin söylediklerini ailelerine haber verdiler. Bazılarına aileleri Abdullah bin Abdülmuttalib'in bir oğlu doğdu. Kendisine Muhammed ismini verdiler dediler. Onlar o günden sonra Yahudinin evine gidip bizim içimizde bir çocuk doğduğunu duydun mu, öğrendin mi dediler. Yahudi, ben size onun doğduğunu haber verdikten sonra mı yoksa önce mi doğdu o çocuk diye sordu. Önce doğdu dediler. Dileği üzerine kendisini Hazreti Amine'nin evine götürdüler. Yahudi Hazreti Amine'den oğlunu yanına çıkarmasını istedi. Çıkarıldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasındaki peygamberlik hatemini görünce Yahudi bayıldı. Ayıldığı zaman kendisine yazıklar olsun sana, ne oldu sana dediler. Yahudi, vallahi artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Ellerinden kitap da gitti. Bu İsrailoğullarının öldürüleceklerine ve bilginlerinin de itibarlarının kalmayacağına verilmiş bir hükümdür. Araplar peygamberlikle büyük bir izzet ve şerefe erecekler. Ey Kureyş cemaati, sevininiz, vallahi siz haberi doğudan batıya kadar ulaşacak bir atılım ve yenme gücüyle güçleneceksiniz dedi. Medineli Müslümanlardan şair Hasan bin Sabit der ki, ben 7-8 yaşlarında duyduklarımı kavrayabilecek boylu poslu bir çocuktum. Bir gün Yesrib'de, yani Medine'de bir Yahudinin köşk üzerinden en yüksek sesle "Ey Yahudi cemaati" diyerek bağırdığını işittim. Yahudiler etrafına toplanınca ona Allah cezanı versin, ne oldu sana dediler. O da Ahmet'in doğumunda doğacak olan yıldızı bu gece doğdu dediler. Ebu İshak, Hasan bin Sabit'in torunu Said bin Abdurrahman'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman Hasan bin Sabit kaç yaşındaydı diye sordular.
Said, Hasan 60 yaşındaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de 53 yaşındayken Medine'ye geldi dedi. Demek ki Hasan o Yahudinin söylediğini 7 yaşındayken işitmiş demiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabe'ye götürülüp dua edilişi. Hazreti Amine, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dünyaya getirdiği zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalib'e bir oğlan torunun doğdu, gel de gör onu diye haber saldı. Abdülmuttalip o sırada Kabe'nin yanında Hicri'de oğlu ve kavminden bazı kimselerle birlikte oturuyordu. Müjdeci ona Amine bir oğlan çocuğu doğurdu diye haber verince Abdülmuttalip çok sevindi ve hemen ayağa kalkıp yanındakilerle birlikte Hazreti Amine'yi görmeye geldi. Torununa baktı. Hazreti Amine hamileyken düşünde gördüğü şeyleri, kendisine neler söylendiğini ve koyacağı isim hakkında ne emir verildiğini Abdülmuttalib'e anlattı. Abdülmuttalip torununu bir kumaş parçasına sarılmış olduğu halde kucağına alıp Kabe'ye girdi. Orada Allah'a dua ve ihsanından dolayı şükranını arz ettikten sonra onu annesine gönderdi. Oğlu Ebu Talib'e de bu benim sana yanında bulundurup üzerine kanat gereceğin emanetimdir. Muhakkak bu oğlumun hal ve şanı yüce olacaktır dedi. Değerli dostlar, nasip olursa bir sonraki programda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Amine ve Süveybe Hatun tarafından kısa bir müddet emzirilişi başlığıyla inşallah Efendimizin çocukluk dönemini birlikte hayalen izleyeceğiz. Hepinizi Allah Teala'ya emanet ediyorum. Allah Teala'ya hamd, Resulüne ve peygamber kardeşlerine salat, ehli beytine, ashab-ı güzin efendilerimize ve tüm salih kullara selam olsun. Allah Teala bizi salihlerden, sadıklardan, saadat kiramdan ayırmasın.